Bu proje Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla hazırlanmıştır.
Doğan Arık. İki fotoğraf. Adam son model arabasıyla sarı sokak lambasının aydınlattığı, etrafı iki katlı derme çatma evlerle kaplı meydana girdi. Hurdacının evinin önünde arabayı durdurarak indi. Tam o sırada meydanlığa, arkası karanlıktan görünmeyen dar sokakların birinden dört beş kişi giriverdi. Girenlerden öndeki otuz yaşlarında solgun mavi pardösülü, düzgün yüzlü bir bayan, yedi, on ve on beş yaşları arasında üç çocuk ve bunların arkasında yürüyor mu, sürünüyor mu belirsiz siyah ceketli, yirmi yirmi beş yaşları arasında tıraşı geçmiş hastalıklı bir yüze sahip genç bir erkekti. Adam daha önceden bildiği eve dönerek "Ali, Ali!" diye bağırdı. Evden ne bir ses ne de bir belirti geldi. İçerisinde bir ailenin oturamayacağı kadar eski olan bu evden ses gelmeyince, acaba boşaltıldı mı diye tereddüt etti. Bu arada iyice yaklaşan, biraz önceki kalabalığın konuşmalarını da duyuyordu. Kadının, "Nereden bulacağım şimdi bir araba?" Arkasından da dönerek yerde bir şeyle uğraşan gence, "Oynarken gözüne saplanmış, fazla soramadım," dediğini duydu. Otomobilden inen adam gayri ihtiyari kendi kendine söylenirken sanki kadına soruyormuş gibi, "Hurdacı Ali'nin evi burasıydı herhalde," diye söylendi. Kadının gözü hurdacının pencerelerine şöyle bir gitti geldi. Adama hiç bakmadan, "Evde yok, olsaydı ışığı yanardı," dedi. Adam sanki orada işi bitmiş gibi arabaya yöneldi. Binmek için arabanın kapısını açtı. O anda yerdeki gencin bir poşet üflediğini fark etti. Kadın buna hiç aldırmıyor, çok normalmiş gibi konuşmaya devam ediyordu. Meydanın diğer girişindeki başka bir park etmiş arabaya bakarak, "Bu araba kimin acaba?" diye çocuklara sorar gibi söylenerek üçüne de tek tek baktı. Çocuklardan hiçbir ses gelmedi. Adam arabanın kapısını açarken onları ilk gördüğünde aklından geçirdiği sözü söyledi. "Nereye gideceksiniz?" Kadın ilgilenmez görünerek, "Şimdi Yenişehir Hastanesi'ne gideceğiz. Sağlık ocakları açık olmaz bu saatte," dedi. Adam, "Yolumun üzeri sizi bırakayım," diyerek gözleri yaralı çocuğu aradı.
Adam üç kız çocuğundan büyük olanın solgun yüzünden acı çektiğini anladı ve ses çıkarmadan ağladığını gördü. Zayıf bedeninde emanetmiş gibi duran entarisi dizlerine doğru sarkarken çorapsız çıplak ayaklarının sadece etsiz kemikleri görünüyordu. Çöp gibi boynunun etrafından sarkan örülmüş iki belik ergenlik yaşına geldiğini göstermiyor, çocuğun genç mi çocuk mu olduğunda tereddütler yaratıyordu. Oysa açık duran, eliyle kapatmadığı tek gözü dahi tüm görünüşündeki sefaleti temsil eden duruşuna inat, onun hayata bağlanışındaki umudunu göstermeye yetiyordu. Bütün bunlara rağmen ortalıkta hiçbir telaş, hiçbir olağanüstülük yoktu. Sanki kaza falan olmamış, kimse yaralanmamıştı. Kadın, "Tekrar kim getirecek, geri dönmemiz lazım," dedi. Adam bu söz üzerine rahatlamış bir halde, "Yenişehir Hastanesi buraya çok yakın, yürürsünüz," dedi. Kadın, ilgisiz gözlerle adama aldırmadan yine meydanın öbür ucundaki arabaya döndü. "Bu araba kimin acaba?" diye söylendi. Yerdeki genç, habire elindeki poşetin içine üfleyip duruyor, poşet şişip şişip buruşuyordu. Titreyen parmaklarıyla tuttuğu poşet her şişmede paf paf ses çıkartırken, gencin kapalı gözlerinden bedenine doğru inen mutluluk halesi sanki yaşadığı başka dünyalardan sinyal veriyordu. Tüm bedeni bir isterik halinde bu siyah poşetten beslenirken o aslında ne kadını duyuyor ne de başkalarından haberi vardı. Donuk, irileşmiş gözleri ve sararmış yüzüyle cin masallarından çıkmış iblislere benziyordu. Adam biraz daha rahatlamış olarak arabaya yerleşti, arabayı çalıştırdı, geri geri meydandan çıktı, tekrar öne baktığında meydandakiler solgun ışığın altında telaş etmeden meydanın öbür ucundaki park edilmiş arabaya bakıyorlardı. iki. Sokak lambalarıyla mekan aydınlatmalarının birbirine karıştığı geniş cadde, sağlı sollu lüks arabalarla doldurulmuştu. Birbirinden şık, çevresini görmeyen, sadece kendi varlığına bakan insanların doldurduğu kaldırımlar, yine ancak kendilerinin alım yapabileceği mağazaların vitrin mankenlerinden yansıyan ışıklarla daha da zenginleşiyordu. Bunların arasında adam arabasını özenle düğün salonuna yanaştırdı. Kızı ve eşinin inmesini bekledi, sonra itinayla park etti. Düğün salonuna girdiğinde yoğun ışıktan gözleri kamaştı, renk cümbüşü içerisinde hareketli insanların karmaşasıyla yolunu bulmakta zorlandı. Düğün sahibinin yetişip oturacağı masaya götürmesiyle rahatladı. Şimdi kendilerine ayrılmış masadan rahatça etrafını görebiliyordu. Dekolteli giysiler içerisinde yaşlı ve genç bayanların sahnede birbirleriyle yarışırcasına yaptıkları oyunları izlemeye koyuldu.
Kızının askılı göğüs üzerinden başlayan ipekli elbisesiyle gözleri hoş eden, salınarak yürüyüşünü gururla izledi. Gençliğe yeni girişi, diri vücudunun sonsuz gibi görünen enerjisinin verdiği canlılık her hareketinde göze çarpıyordu. Etraftaki tanıdık masalardan şerefe bardakları kalkıyor, nüfuz ve şöhretin celbedici temennalarından zevk çıkarmanın keyfini yaşıyordu. Beyin ve vücudu uyum içerisinde gevşedikçe etrafındaki dünyanın da renkleri değişiyordu. Gece gittikçe coşuyordu. Bir ara belli belirsiz akşamki karşılaştığı olayda zaman kaybetmediğine sevinir gibi oldu. Tam da o anda salon, kulakları sağır eden büyük bir patlamayla sarsıldı. Adam mı düştü, adam mı düşürdüler? Her şey bir anda karıştı. Adam kendini karanlık bir alemden geçip dipsiz bir uçurumun kenarında buldu. Sakındı birden, kendini boşluğa düşmekten kurtarmaya çalışıyor, tutunacak bir yer arıyordu. Ne bir tutacak, ne bir kurtaracak hiçbir şey bulamıyordu. Birden bir ışık kaplıyor ortalığı. Işığın merkezinde akşam karşılaştığı kız ve annesi, ışığın içinden adama bakıyorlardı. Tıpkı akşam adamın kendilerine baktığı gibi. Uzatıyor adam elini bir umutla. Bir tutsa kurtulacak düşmekten. Adam uçurumun kenarından kadına doğru hamle yapıyor, atılıyor, koşuyor, uzanıyor, sonu gelmeyen bir yerinde sayış. Cam fanus içinde hapsedilmiş gibi kendi dairesini geçemiyordu. Adamın eli boşta kalıyor, daha fazla dayanamayan adam, tabanı olmayan uçurumda bitmeyen devinimlerle bilinmeyen yerlere doğru gidiyordu. Buna uçmak denmezdi, can havliyle çabalamaya benziyordu. Bu sırada yanından tinerci çocuk aynı devinimlerle geçip gidiyordu. üç. Her şeyin olduğu o anda sahnenin üzerindeki döner avize büyük bir ışık aleviyle sahneye düşmüş, salonun bütün ışıkları sönmüş, herkes çığlık atarak birbirinin üzerinden çıkışa gitmeye çalışıyordu. Adam kendisine gelir gibi olduğunda sahnedeki kızını hatırladı. Şuursuzca sahneyi aramaya başladı. Gürültü bitmemiş, çığlıklar hala en yüksek tonda devam ediyordu. Sahne falan kalmamış, karma karışık olmuştu. Dışarıdan ambulans ve itfaiye arabasının sirenleri duyuluyordu. Şuursuzca arayışları kapıya ulaştığında ambulansa bindirilen kızını elbisesinden tanıdı. Yüzleri kan içindeydi. O, ağzını bile açmadan donuk gözlerle elini kaldırdığında ambulans hızla hareket etti.